Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Kova burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Ekim ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır efendim. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Önce sağlık diyelim. Ardından iş hayatı diyelim. Şöyle aşk hayatı diyelim sevgili kova burçları için. Evet sevgili kovalar, sağlıkla alakalı biraz kararsız olabilirsiniz. Örneğin spora başlayacaksınız, emin değilsiniz. Ameliyat olmanız gerekiyor, emin değilsiniz. Diyet yapmanız gerekiyor, emin değilsiniz. Biraz böyle ikilemde kalma durumlarınız var. Siyahla beyaz arasında kalacaksınız. Biraz böyle sağlığınızla alakalı ikilemde arada kalma durumlarınız var. Ekim ayı içerisinde sevgili kova burçları biraz kararlı olmanız lazım. Hedef belirleyeceksiniz, yol çizeceksiniz. Yine siyahla beyaz arasında kalıyorsunuz. Acaba ne yapsam, ne etsem de sağlığımı düzeltsem veya daha iyiye gitsem gibi ikilemde kalma durumlarınız var. Biraz zorlayacak sizi, biraz zorlatabilir. Bu ikilemde kalma olayı, her iki tarafta da ikilemdesiniz. İkilemde siyahla beyazın arasında kalıyorsunuz. Birazcık enerjinizde düşüş meydana gelebilir Ekim ayı içerisinde. Enerjik olarak kendinizi tam olarak iyi hissetmeyebilirsiniz. Tabi bu kalıcı değil, geçici, inişli çıkışlı. Yıldızınız zaman zaman inecek, zaman zaman da yükselişe geçecek anlamını taşıyor sevgili kova burçları. İş hayatına gelindiğinde uzun vadeli planlar yapacaksınız. Kısa vadeden gitmeyeceksiniz. Uzun vadeli planlar yapıyorsunuz. Yıldız gibi parlayacaksınız. Yine hedef belirleyeceksiniz. Siyahla beyaz arasında kalabilirsiniz. Zafer yapmak isteyeceksiniz. İş hayatınızla alakalı.
Aşk hayatına gelindiğinde biraz kendinizi tutsakta hissedebilirsiniz. Bazılarınız cazibe altında kalacak, kopamayabilirsiniz karşı taraftan. Gördüğünüz partnerlerden kopamayabilirsiniz. Cazibeleri altında kalacaksınız veya aynı şekliyle karşı partneriniz sizin cazibeniz altında kalabilir, sizden kopamayabilir. Bir de böyle de bir şey var sevgili kova burçları. Sizler alımlı çalımlısınız, sizden kopamayabilir sevgili kovalar. Efendim, şeytan ayağınıza dolanabilir, zincire bağlayabilir elinizi ayağınıza, kıpırdatmıyor olabilir veya partnerlerinizi kıpırdatmıyor olabilir. Sevgili kova burçları, şeytan, şeytan işleri deriz ya hani, ah şu şeytan. Yine şeytanın çemberine takılabilirsiniz, tuzağına takılabilir bazı kova burçları. Bundan dolayı tabii kurtulmak için bir hedef belirleyeceksiniz, bir yol çizeceksiniz, kurtuluş arayacaksınız tabii ki. Şeytandan kurtulmanın yolunu bulacaksınız bir şekilde. Cazibeler altında kalarak veya cazibeli olarak enerjinizi yüksek tutarak bir şekilde şeytanın zincirini kıracaksınız, bacağını kıracaksınız, ondan kurtulacaksınız Ekim'in sonlarına doğru. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.